Çeken Ragged neler yapacak bakalım. Senin derdin ne ha? Kendimi çok kötü hissediyorum koç. Devam edemeyeceğim. Soyunma odasına git. Ragged! Kaleye geç.
O adama ulaşmanın iyi bir yolu daha var. Küçük oğlu tribünlerdeymiş. Oturduğu yeri biliyorum.
Onu bana getir. <laughs> Hep bir oğlum olsun istemiştim.
Ackerman, Akers. Gelin bakalım Bay McCord. Bay McCord binada yangın çıkmaması için çalışıyor. Geçebilirsiniz Bay McCord. Bu güzel kız da kim?
O benim kızım Emily. Bu da oğlum Tyler.
Damga ister misin?
İçin çılgınca destekliyor. Maçı Şahinler başlatıyor.
Buraya gelmeyin.
Penguenlerin yarı sahasına girdiler.
Sakın buraya gelmeyin. Hayır, hayır.
Penguenler diski tekrar gönderiyor.
Bu o adam baba. Bu o.
İkinci devre birazdan başlayacak. Penguenler ve Şahinler ilk yarıyı berabere bitirdi. Başlama vuruşunu Penguenler yapıyor. Francis diski Şahinlerden kaçırmaya çalışıyor ve İzbört'te topu
Annemi tanıyor musunuz?
Hayır ama babam beni yarın akşam yemeğe getirecek.
Onlar artık beraber değiller.
Bunu bana söylemedi. Ganlarla karşılaştınız mı?
İkisini öldürdüm. Bu sayılır mı?
Bakın, onlardan biri bana bu binayı havaya uçuracaklarını söyledi.
Bu konuda ne yapacaksınız?
Henüz durumu değerlendiriyoruz.
Durum falan yok. Para istiyorlar.
Çok para.
Bay Ferreira.
Evet.
Sizin adamlarınız mı?